Evet arkadaşlar, dün ne yapmıştık? Dün merdivenimizi öğrenmiştik. Neydi bizim kuralımız? Bir formül üretmiştik. Demiştik ki Kamile halam damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba diye bir kuraldı. Bu ne demekti? Kilometre, hektametre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre demekti. Arkadaşlar aşağıya inerken her bir basamakta, her bir inişimizde ne yapıyorduk? Yanına bir sıfır ekliyoruz. Çünkü neden? Aşağı inerken hızlanıyoruz. Hızlandığımız için yanına sıfır ekliyoruz. Ama yukarı çıkarken ne yapıyoruz? Yoruluyoruz, terliyoruz. Terimizi siler gibi sıfırları da ne yapmış oluyoruz? Silmiş oluyoruz demiştik. Şimdi bu basamakları kullanarak biz burada dönüşümler yapmıştık. Şimdi ikili dönüşümlerden yapacağız. Bu ne demek ikili dönüşüm? Yani 5 kilometre 15 metreyi direkt metre olarak yazmamı istiyor. Nasıl yazabilirim? Evet, nasıl yazabilirim arkadaşlar? Kilometreyi metreye çeviriyorum. Kilometreyi metreye çevirdiğimde 5 kilometre 5000 metre oluyor. Artı 15'te 15 metre olduğu için şu an 5015 oluyor. Arkadaşlar bu başka bir şey. Şimdi 4 kilometre kaç metredir arkadaşlar? 4000 metredir. Artı 5 metre ne olacak? 4005 metre olacak. 6 metreyi santimetreye çevirmemizi istiyor. O zaman 6 metreyi santimetreye çevirelim. Hayır. 6 metre 600 santimetredir. O yüzden 6 metre yerine 600 santimetre yazıyoruz. Artı 25 santimetre topladığımızda 625 santimetre oluyor. Evet, bunun cevabı ne olacak? Santimetreye çevirdiğimiz için 5 metre 500 santimetre artı 30 santimetre 530 santimetre olacak. Peki alttaki ne olacak? Evet, 8 desimetreyi milimetreye çevirmek için 2 basamak aşağı indiğimiz için 800 artı 9, 809 olacak. Peki diğeri ne olacak?
Evet, bir basamak aşağıya indiğimiz için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir basamak, bir saniye. Bir basamak aşağı indiğimiz için 7830 diyoruz. Artı 6, 7836 oluyor. Peki tam tersi olursa, yani bana 685 santimetreyi verdi. Bunun içinde kaç metre kaç santimetre vardır diye sorarsa nasıl çevireceğiz burada? Evet, 1 metre 100 santimetre olduğu için bunun içinde 6 tane 100 olduğu için diyoruz ki 600 olarak ayırıyoruz. 600 artı 85. 600 metre 6 metre olduğu için 600 santimetre 6 metre olduğu için 6 metre artı 85 santimetre diyoruz. Evet, alttaki ne olacak o zaman buna göre? Evet, bunun içinde de yine 100 santime bakıyoruz. 7 tane olduğu için 700 santimetre artı 92 santimetre diye ayırıp 700 santimetre 7 metre, diğerini de santimetre olarak bırakıyoruz. Alttakine bakalım. Evet, 1 santim 10 milimetre. 10 milimetre olduğu için bunun içinde kaç tane 10 var? 9 tane 10 var. Yani biz bunu ayırdığımızda 90 milimetre artı 2 milimetre diye ayırıyoruz. 90 milimetre 9 santimetre olduğu için 9 santimetre 2 milimetre diyoruz. Diğeri burada arkadaşlar şimdi 1 santimetre 10 milimetre olduğu için kaç tane 10 var içinde? Bakın ona bakıyoruz. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Bu şekilde her 10'a bakmamız lazım. O yüzden onar onar saydığımızda 680'e kadar parçalayabilirim bunu. Yani 680 milimetre artı 5 milimetre diye ayırabilirim. 680 milimetre kaç santimetredir? 68 santimetredir. Bir de 5 olduğu için 68 santimetre 5 milimetre diyorum. Yani burada kaç tane 10, 10, 10 sayabiliyorsam o kadar büyük bir parçaya ayırıyorum ilk kısmı.
Yani içinde kaç tane 10 var diye düşünüyorum. Eğer bu şekilde parçalamak size zor geliyorsa arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. 10'a bölebilirsiniz direkt. 10'a böldüğünüzde bölümü buraya, kalanı da buraya yazmış olursunuz. Yani mesela burada 1 metre kaç kilometre? 1000. Değil mi? 1000 kilometre. 1000 kilometre olduğu için benim bunu 1000'e bölmem lazım. 1000'e böldüğümde bölüm ne olur? 1. O zaman diyorum ki burası 1 olacak. Geriye kalan 230 kilometre kalan olduğu için o kalan olarak yazılacak. Yani 1 kilometre 230 metre olarak yazılacak. Alttaki, evet, bunu da 1 metre 1000 kilometre olduğu için, pardon, 1 kilometre 1000 metre olduğu için ne yapmamız gerekiyor? Yine 1000'e bölmemiz gerekiyor. 1000'e böldüğümüzde içinde bir kere olduğu için 1 kilometre olacak. Yine bunun cevabını yazmamışım galiba. 1 kilometre 785 metre olacak arkadaşlar. Tamam, herkes açtıysa buradan devam ediyoruz. Birincisi 5 kilometre kaç metredir? Cevaplamak isteyenler parmak kaldırınca da şu an göremeyeceğim. Cevaplamak isteyenler burada olanları ben isimlerini söyleyeceğim. Mesela birincisini Yakup söylesin. Birincisinin cevabı nedir? 5 kilometre kaç metredir? Biraz hızlı olalım. Evet, 5000. Sadece 5000 yazsak yeterli. Birazcık daha hızlı cevaplandıralım. 5000 metre. 72 metre Erva kaç santimetredir? 72 metre kaç santimetredir? Şimdi metreden santimetreye kaç basamak var? Desimetre, santimetre. 2 basamak var. O zaman kaç sıfır getirmemiz gerekiyor? 2 sıfır getirmemiz gerekiyor. Yani ne olacak? 7200. Peki C şıkkını kim yapsın? C şıkkını Ayşe İpek yapsın. Evet, Ayşe İpek, C şıkkının cevabı nedir? Evet, milimetreden metreye 3 basamak olduğu için yukarı çıkarken 3 sıfır siliyoruz ve ne oluyor? 40. Ç şıkkını Ece yapsın. Desimetre DM.
Evet, Ece burada mı? Heh. Ne yapıyormuşuz? Bunu neye çevireceğiz? Desimetreye. Desimetre neredeydi? Metrenin bir altında. Bir altında olduğu için, yani üstünde olan damdı, altında olan desimetreydi. Dama değil desimetreye çeviriyoruz. Desimetreye çevireceğimiz için 750'ye ne yapmamız gerekir? 1 0 eklememiz gerekir. O yüzden 750'ye 1 0 ekleyerek buluyoruz. Ne oluyor? 7500 oluyor. Geçtik D şıkkına. D şıkkında desimetreyi milimetreye çevirecekmişiz. Desimetreyi milimetreye çevirmek için ne yapıyoruz? Kim söylesin? Büşra söylesin. Büşra, ne yapmamız lazım? Evet, desimetre 80'in yanına desimetrenin altında santimetre ve milimetre iki basamak olduğu için 2 sıfır eklememiz lazım. 80'in yanına 2 sıfır ekliyoruz ve 8000 buluyoruz. E şıkkına geldik. E şıkkını Eda söylesin. E şıkkında ne yapıyoruz? Evet, iki basamak olduğu için iki basamak silerek buluyoruz 1500. Karatay söylesin F'yi. F'yi. Evet, metreyi neye çeviriyoruz? Kilometreye. 3 basamak yukarı çıktığımız için 3 0 siliyoruz ve ne oluyor? 83 oluyor. Ebrar söylesin G'yi. Evet, milimetreyi santimetreye çevireceğiz. Milimetrenin bir basamak üstüne çıktığımız için ne yapıyoruz? 1 0 siliyoruz ve 85 olarak buluyoruz. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Kilometreyi metreye çevireceğiz. Ebu Bekir söylesin. Kilometreyi metreye çevirdiğimizde ne olacak cevabımız? Evet, 3 0 eklememiz gerekecek. 3 0 eklersek 23 kilometre 23 bin metre olacak. Şimdi aşağıdaki sorulara geliyoruz. Selman, bunun ilkini sen yap. 6 metre 7 santim kaç santimetredir?
6 metre 7 santim. Selman kaç santimetre olur? 6 metre kaç santimetredir? 6 metre 600 santimetredir değil mi? 6 metre 600 santimetredir. Bu yüzden 600'e 7 eklersek ne olur? 607 olur. Ebu Bekir, hepsini aynı cins yapıp öyle toplayabiliyoruz. 6007 değil 607 olması gerek. B şıkkına geldiğimizde B şıkkını Ece cevaplasın. Evet, yazıyor. Kilometreyi metreye çevireceğiz. Evet, 8 kilometre 8000 metre olduğu için 121 daha ekliyoruz. 8121 oluyor. C şıkkına geçtik. Büşra cevaplasın C şıkkını. Evet, metreyi desimetreye çevireceğiz. Evet, 10 metre. 10 metre 100 desimetre olduğu için 100 artı 7 107 olacak. Ç'yi Erva cevaplasın. Evet, desimetreyi milimetreye çevireceğiz. Desimetre 5 desimetre 2 basamak altında olduğu için 500 milimetre yapar. 3 daha eklersek 503 milimetre olur. D şıkkına geldik. D şıkkını kim yapar? Kim var burada? Şu an beni duyanlardan. Yapmayanlardan, yapmak isteyenlerden Karatay. Karatay söylesin D şıkkını. Evet, şimdi 11 kilometre 11.000 metre olduğu için 63 daha eklersek 11.063 olur. Zehra yapsın bu soruyu. Zehra Göze. Evet, santimetreyi milimetreye çevirdiğimizde ne olacak burası? Santimetreyi milimetreye kaç basamak var santimetreden milimetreye? Bir basamak var, değil mi? Bir basamak olduğu için bir sıfır eklemem gerekiyor. O yüzden 720. Bir de 4 eklersem ne olacak? 724 olacak. Tamam, yapmayanlar Zümra. Zümra yapsın.
Metreyi santimetreye çevireceğiz Zümra. 12 metre kaç santimetredir? Metrenin iki basamak altında olduğu için 1200'dür. 1200'e 63 nasıl eklenir Zümra? Toplayarak. Yani toplarsak ne olur? 1263 olur değil mi? Yani toplama işlemini yaptığımızda sonucumuz böyle yazılır. Evet, G'ye geçtik. Zehra Betül yapabilir mi bunu? Zehra Betül oradaysa Zehra Betül yapsın. Çıkmadıysa eğer kilometreyi metreye çevireceğiz. Evet, kilometrenin altında metreye kaç basamak var? Kilometre, hektometre, dekametre, metre. 3 basamak var. 3 basamak olduğu için 71'in yanına 3 sıfır getirdiğimizde ne oluyor? 71.000. Buna 4 eklersek ne olacak? 71.004 olacak. Ve son sorumuz, Eda yapsın son soruyu da. Tamam Zehra, gidince yaparsın. Eda yapsın son yumuşak G'yi de. Desimetreyi santimetreye çeviriyoruz. Desimetreyi santimetreye çevirdiğimizde 60 desimetre ne olur? 600 santimetre artı 4 santimetre 604 santimetre olacak diyoruz. Tamam, bu kısım bu şekilde bitti. Birinci soru. Şimdi burada yapanların herkes şıkkını yazabilir, istediği şıkkı. Cevabınızı yazın bakalım. Arkadaşlar bu konuda anlaşılması gereken çok da bir yer yok aslında. Sadece öğrenilmesi gereken bir basamak var. O merdiveni ezberlediğinizde, o merdivenin ya da şifreyle aklınızda tuttuğunuzda zaten başka bir şeye gerek kalmıyor. Yani yapabileceğiniz daha farklı bir şey yok. Yani burada tek yapmanız gereken merdiveni ezberlemek. Evet, normal karıştırmanız. Her sorunun başında o merdiveni çizmeye çalışın. Her soruda merdiven çizdikçe bu konu oturur.
Evet, bakalım bu soruya. Şimdi bize diyor ki birbirine eşit olmayanın kutusu atılacaktır. O zaman hepsini birbirine çevirmemiz lazım bunu. Hepsini neye çevirebiliriz? Hepsini metreye çevirelim arkadaşlar. Hepsini metreye çevirdiğimizde bakalım hangisi farklı çıkıyor. 50.000 milimetre. Çevirelim 50.000 milimetreyi metreye. Ne olacak? 1, 2, 3, 0'ı sildiğimizde ne olacak burası? 50 olacak. Yani bu ikisi aynı çıktı. Sonra 500 desimetreyi de metreye çevirelim. 500 desimetreyi metreye çevirdiğimizde ne oluyor? Bu da 50 metre oluyor. 1 0 atılıyor. Bakıyorum 5 santimetre. 5 santimetreyi metreye çevirmek için ne yapmam lazım? 0 atmam lazım. 0 yok. Yani 50 olma imkanı yok. O zaman bu farklı. Demek ki farklı olan kutu bu kutu. O yüzden cevabımız nedir? B şıkkıdır diyoruz. İkinci soruya geçtik. Evet. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bu soruda ne yapacağız? Hepsini biz de birincide milimetreye çevirmemiz istenmiş. O zaman ne yapıyoruz? 5 40 metreyi milimetreye kaç basamak var? 3 basamak. 3 basamak varsa 3 sıfır ekliyorum. 40 bin yapıyorum. Buna 7'yi eklersem burası ne oluyor? 40.007. Yani üçgen 40.007. Şimdi burada kilometreyi metreye çevireceğim. Kilometreyi metreye çevirirken 3 basamak olduğu için 3 sıfır ekliyorum. Yani ne oluyor? 6.000, 60.000 oluyor. 60 zaten vardı. 60'ın yanına 3 sıfır eklediğimizde 60.000 oldu. Bizden ne istiyor? Üçgenle karenin toplamını istiyor. O zaman 60.000 ile 40.007'yi topluyoruz. 60.000 ile 40.007'yi toplarsak ne oluyor arkadaşlar? 100.007. Yani cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak diyoruz. Üçüncü soruya bakıyoruz. Evet, 3'ü yaptıysanız bakalım.
Evet, üçüncü soruda ne yapacağız arkadaşlar? Üçüncü soruda tek tek yapıyoruz. Şimdi 730 desimetre. Desimetreyi milimetreye çeviriyorum. Kaç basamak var? Santimetre, milimetre. 2 basamak var. O zaman 2 sıfır ekliyorum ve ne oluyor? 73.000 oluyor. Daha sonra 73.000 santimetreyi neye çevirmemi istiyor benden? Metreye. Santimetrenin kaç basamak üstünde metre? Bakıyorum santimetrenin bir üstü desimetre, onun üstü metre. 2 basamak üstü. 2 basamak üstü olduğu için 2 sıfır silmem gerekiyor burada. 2 sıfır sildim. Kareyi 730 olarak buldum. Daha sonra 730 kilometreyi metreye çevirmem isteniyor. 730'u metreye çevirirken 3 sıfır atmam gerekiyormuş. Yani 3 sıfır eklemem gerekiyor. O yüzden 730'a 3 sıfır eklediğimde ne oluyor arkadaşlar? 730.000 oluyor cevabımız.